Çok başarılı ama bir o kadar da mutsuz bir adam vardı. "Hayatım boyunca her şeyi elde ettim," diyordu. "Kariyer, para, saygınlık ama içimdeki boşluk bir türlü dolmuyor. Gerçek mutluluğun sırrını söyleyin. Karşılığında ne isterseniz vereyim." Bu sözleri duyan hayatta çok şey yaşamış ve sözüne güvenilen biri ona sadece şunu söyledi. "Her gece uyumadan önce o gün sana önemsiz görünen bir şeye odaklan. Hepsi bu." Adam şaşırdı. Sadece bu mu? Bu kadar basit mi? Ama denemeye karar verdi. İlk gün her sabah önünden geçtiği fırından gelen taze ekmek kokusu dikkatini çekti. Ertesi gün parkta oynayan çocukların kahkahası kulağında yer etti. Bir başka sabah kaldırım taşlarının arasından çıkan minik bir çiçek gözünü aldı. Ve bir gün denizin sabah ışığıyla parlayan yüzüne bakarken iyi ki yaşıyorum dediğini fark etti. Günler geçtikçe bir şey değişti. Koşarken unuttuğu anlar yavaş yavaş geri gelmeye başladı. Daha çok durdu, daha çok baktı ve zamanla içindeki o boşluk sessizce yerini huzura bıraktı. Bilgi Baharı der ki, büyük mutluluklar ararken küçük güzellikleri kaçırma. Belki de aradığın huzur her gün fark etmeden yanından geçtiğin o sade ayrıntıdadır. Beğendiyseniz paylaşımlarımızın devamı için abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ederiz.